Merhabalar arkadaşlar, benim adım Matthew Brett. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süredir video paylaşmadığımın farkındayım. Şimdi tekrardan videolar yapmaya başlamak için bir adım atıp yeni bir video yapmaya karar verdim. Yeni bir seri yapıyor olacağız. Serimizde en basit haliyle akustik gitar nasıl çalınır bundan bahsedeceğim. Olabilecek en basit anlatımla nasıl adım adım akustik gitar çalabilir hale geleceğinize bakacağız. Her şeyden önce yapmamız gereken şey biraz da olsun kendimizi iyi hissetmek, çalmakla ilgili ve bunu başarmak için de çok basit bir şeyler öğrenmemiz gerekli. Bunun için şimdi size birkaç tane basit akor öğreteceğim. Bunlar var olan en basit akorlar ve basit bir ritim göstereceğim ve sadece bunların arasında geçiş yaparak bir müzik yapmaya başlayacağız. Şimdi ilk akorumuza bakalım. İlk akorumuz şu. Bu akor mi minör akoru. Bunu çalmak için yapacağımız şey, iki tane parmağımızı sadece basıyoruz tellere. Bir tanesi orta parmağımızı la telinde ikinci perdeye basıyoruz. Öbürü de üçüncü parmağımızı re telinde ikinci perdeye basıyoruz. Öbür tüm teller tamamen açık olacak ve tüm telleri çalacağız penayla. Bu bizim mi minör akorumuz. Bundan sonra bir tane daha akor göstereyim. Sonra ikisi arasında biraz geçiş yapalım. İkinci akorumuz için önceki mi minör akorunun pozisyonundaki iki parmağımızı alacağız. İki parmağımızı da tellerde aşağı doğru bir tel atlayacağız. Yani tamamını kaldırdık. Bir tel aşağıda, ikisini de aynı şekilde yerleştiriyoruz. Bunu çalarsak şimdi elde edeceğimiz şey bir akor ama istediğimiz akor değil. İstediğimiz akor la minör akoru. Ve bunun için aynı şimdi bu aktardığımız parmakların yanına bir de birinci parmağımızı Si telinde birinci perdeye yerleştirmemiz gerekiyor. Ve şimdi çaldığımızda elde ettiğimiz akor La minör akoru. Şimdi elimizde iki tane akor var. Bu mi minör akoru bazen bir ve ikinci parmakla da çalınabiliyor. Ve bunun da pratik olduğu zamanlar var. Ama neden 2 ve 3. parmakla öğrettim? Çünkü öyle yaparsak kolayca ikisi arasında geçiş yapabiliyoruz. Ve bu hızlı geçişler özellikle çoğunlukla akorlarla bir şeyler çalacaksak çok işimize yarayan bir yöntem oluyor.
Bu La minör akorunu çalarken şöyle bir detayımız var. Mi telimiz var, en kalın tel. Onu çalmayacağız. Yani mi akorunu çalarken, mi minör akorunu çalarken altı telin hepsine vuruyoruz. Ama la minör akorunu çalarken en üstteki kalın tele vurmadan ikinci telden başlayıp şimdi ikisi arasında geçiş yapabilmemiz için basit bir ritim öğrenelim. Basit ritmimizi şimdi öncelikle ben iki akorumuz arasında geçiş yaparken size göstereyim. Bu şekilde olacak. Ritmimizi çalabilmek için sadece penamızla ya da parmaklarınızla, tırnaklarınızla da çalıyor olabilirsiniz bu şekilde. İki durumda da yaptığımız şey sadece tellerin hepsine vurmak ve bu bir tane vuruş oluyor. 4 kez vuracağız iki akoru da. Evet arkadaşlar, birinci videomuz bu. Bununla başladık. Bundan sonrası için başka akorlar öğreneceğiz. Ondan sonra başka ritimler öğreneceğiz. İkisini birleştirmeyi öğreneceğiz. Ondan sonrasına da oraya geldiğimizde bakabiliriz. Bundan sonra çıkaracağım videoları görmek istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Aynı zamanda abone olduktan sonra küçük zil butonuna basarsanız yeni videolar geldiğinde onları görebilirsiniz. Bu seriyi devam ettiriyor olacağım. Devam ettirdikçe siz de akustik gitar öğrenmek istiyorsanız, devam etmek istiyorsanız o zaman sizin için güzel bir kaynak olacak. Onun dışında kanalımıza bağlı olan başka çalışmalarımız var. Ragnarock yapım şirketimiz gibi orada yaptığımız rock ve metal şarkıları var farklı vokalistlerle. Onlara bakmanızı kesinlikle öneririm. Şimdilik görüşürüz diyorum.